Hadi bir problem çözelim. Bir okulda üç yüz kırk beş birinci sınıf, dört yüz elli altı ikinci sınıf, üç yüz seksen yedi üçüncü sınıf ve beş yüz altmış dört dördüncü sınıf öğrencisi vardır. Sene sonunda dördüncü sınıftaki öğrenciler mezun olmuş ve yüz üç öğrenci ise başka okula geçmiştir. Okulda kaç öğrenci kalmıştır? Problem çözme adımlarını kullanarak bu problemi çözebiliriz. Bu adımlar problemi anlama, plan yapma, planı uygulama ve kontrol etmedir. Öncelikle problemi anlayalım. Bunun için problemi okuyup verilenlerle isteneni belirlemeliyiz. Birinci sınıfta üç yüz kırk beş, ikinci sınıfta dört yüz elli altı, üçüncü sınıfta üç yüz seksen yedi ve dördüncü sınıfta beş yüz altmış dört öğrenci var. Dördüncü sınıftaki beş yüz altmış dört öğrenci mezun olmuş. yüz üç öğrenci başka okula geçmiş. Okulda kaç öğrencinin kaldığını bulmalıyız. Problemi çözmek için takip etmemiz gereken adımları belirleyelim. Okuldaki toplam öğrenci sayısını bulalım. Sene sonunda okuldan ayrılan öğrenci sayısını bulalım. Okulda kalan öğrenci sayısını hesaplayalım. Belirlediğimiz planı uygulayalım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflardaki öğrenci sayılarını toplayalım. Okulda bin yedi yüz elli iki öğrenci varmış. Okuldan ayrılan öğrencilerin sayısı için mezun olanlarla başka okula geçenlerin sayısını toplayalım. Toplam altı yüz altmış yedi öğrenci okuldan ayrılmış. Okulda kalan öğrencilerin sayısını hesaplamak için toplam öğrenci sayısından okuldan ayrılan öğrenci sayısını çıkarmalıyız. Okulda bin seksen beş öğrenci kalmıştır. Son olarak çözümü kontrol edelim. Okuldan ayrılan öğrencilerin sayısını bulalım. altı yüz altmış yedi kişi okuldan ayrılmıştır. bin seksen beş kişinin okulda kaldığını bulmuştuk. Kalan öğrenci sayısıyla ayrılan öğrenci sayısını toplayalım. Çözümümüz doğruysa okulda başlangıçta bin yedi yüz elli iki öğrenci olmalı. Sınıflardaki öğrenci sayılarını toplayalım. bin yedi yüz elli iki öğrenci varmış. Demek ki çözümümüz doğru.